Türkiye'ye karşı sürekli hamle peşinde olan Yunanistan, provokasyonlarına devam ediyor. Özellikle medya ve üçüncü ülkelerle algı operasyonlarıyla Türkiye'yi suçlu ve saldırgan konuma koymak isteyenlere haddini bildirmeye çok az kaldı. Türkiye'nin bugüne kadar yapmadıklarını yapma vakti geldi. Hazır mıyız? İsrail, Amerika, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, İspanya, Kanada ve Güney Kıbrıs savaş uçakları Yunanistan'dan kalkış yaptı. Çılgına dönen Yunan medyası Türkiye'yi hedef tahtasına koydu. Hepsini yak, gökyüzünde ateş, gece hepsine izin verildi, yasak kaçta başlar gibi mesajlar paylaşıldı. Ankara'da geçen hafta Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın ziyareti sırasında patlak veren yeni krizin şok dalgalarına Doğu Akdeniz'de araştırma yapan Fransız gemisi eklendi. Yunan medyası ise Türkiye'yi manşetten veriyor. Yunanistan hükümet sözcüsü Aristotelia Peloni, Türk ve Yunan savaş gemilerini karşı karşıya getiren Fransız savaş gemisi El Atalante'nin Yunan kıta sahanlığı bölgesinde bulunduğunu savundu. Yerel medya, El Atalante gemisinin mürettebatında Fransız, Yunan, İtalyan ve İsrail vatandaşlarının bulunduğunu bildiriyor. Pazartesi günü basın toplantısı düzenleyen Peloni, Yunan hükümetinin Türkiye ile iletişim için açık kanallar aradığını söyledi. Peloni ayrıca Atina'nın Ankara'dan uluslararası hukuka uymasını beklediğini de sözlerine ekledi. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos ise bugün Suudi Arabistan'a gidiyor. Atina ve Riyad'ın imza koyacağı savunma anlaşmasına göre Yunanistan elindeki Patriot füzelerini Suudi Arabistan'a transfer edecek. Yerel medya ayrıca Ankara'da provokasyona girişen Dendias'ın Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Zirvesi'nde Türkiye ve Libya ziyaretlerine ilişkin mevkidaşlarına bilgi vereceği de yazıldı. Askeri alanda ise Yunanistan'ın yedi ülkeyle birlikte yürüdüğü Iniochos tatbikatında savaş uçakları peş peşe havalandı. Yunan medyası kendinden geçip Türkiye'yi hedef tahtasına koydu.
İsrail'in F on sekiz, Amerika'nın F on altı, Fransa'nın Rafale ve Mirage, Birleşik Arap Emirlikleri'nin F on altı gibi jetlerle katıldığı tatbikatta savaş uçakları Yunanistan'ın batısındaki Andravida üssünde fil yürüyüşü gerçekleştirdi. yirmi iki Nisan'da sona erecek tatbikatta İsrail F on sekizleri ilk kez havalanırken Yunan medyası Avrupa'nın en büyük hava tatbikatında savaş uçaklarının Lemnos'tan Meis ve Rodos'a kadar uçtuğunu yazdı. Jetlerin Andravida hava üssünden iki bin kalkış yaptığını aktaran yerel medya, Amerika, İsrail, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, İspanya, Kanada ve Güney Kıbrıs savaş uçaklarının Ankara'ya mesaj verdiğini ileri sürdü. Fil yürüyüşü fotoğraflarını ve savaş uçaklarının kalkış görüntülerini sosyal medya hesaplarından paylaşan savunma muhabirleri ise hepsini yak, gökyüzünde ateş, gece hepsine izin verildi, yasak kaçta başlar gibi mesajlar yazdı. Medyadaki haberlerde aynı anda havalanan otuz üç savaş uçağının Ege Denizi'nin kuzeyindeki Semadirek'ten anakaraya en uzak olan Meis'e kadar geniş bir alanda seyrettiği belirtildi. Yunanistan'ın Iniokos hava tatbikatında katılımcı yedi ülkenin yanı sıra Avusturya, Mısır, Ürdün, Romanya ve Slovenya gözlemci olarak yer alıyor. Fransa'dan altısı yeni on sekiz Rafale jeti satın alan Yunanistan, Paris yönetiminden altı savaş uçağı daha istemeye hazırlanıyor. Yerel medyadaki haberlere göre Atina siparişin yükseltilmesi halinde sekiz yüz milyon euro daha ödeme yapacak. Silahlanma yarışına giren Yunanistan, Fransa'dan Rafale jetleri aldı. Amerika'dan F otuz beş istedi. İsrail'den drone ordusu getiriyor ve son olarak yine Tel Aviv yönetimiyle askeri bir anlaşma imzaladı. Uluslararası haber ajanslarının son dakika koduyla duyurduğu anlaşmaya göre İsrail ve Yunanistan arasında atılan imzalar ülkelerin tarihindeki en büyük anlaşmayı belgeliyor. İsrail Savunma Bakanlığı bir virgül altmış beş milyar dolarlık anlaşmayla Elbit sistemlerinin Yunanistan'ın orta kesiminde bir eğitim merkezi hayata geçireceğini açıkladı. Elbit'ten yapılan açıklama ise Yunanistan'a yeni M üç yüz kırk altı eğitim uçakları gönderileceği ve tüm Yunan Hava Kuvvetleri'nin yirmi yıl boyunca eğitileceği belirtildi. Atina yönetimi ise daha önce atılan imzalarla Mora Yarımadası'ndaki Kalamata Havalimanı'nda bir eğitim üssünün kurulacağını, stratejik işbirliğinin güçlendirileceğini aktarmıştı. Nisan ayı başında tarihinin en büyük sınır dışı operasyonuna girişen İsrail ordusu, Güney Kıbrıs'la birlikte Türkiye'ye açık şekilde gözdağı vermişti.
Savaş uçakları, donanma ve özel kuvvetler askerleriyle Kıbrıs'a çıkarma yapan İsrail, F otuz beşlerin de yer aldığı jetlerini İnisilos Gedeon iki bin yirmi bir tatbikatı için adaya getirmişti. İsrail jetlerinin yüksek ve alçak irtifadan belirlenen hedefleri vurması üzerine kurgulanan gövde gösterisine ilişkin yayınlanan görüntülerde F otuz beş savaş uçaklarındaki lensler dikkat çekmişti. Güney Kıbrıs'a ait Rus üretimi dokuz K otuz yedi M Buk füze sisteminde de çarpıcı detaylar vardı. Yerel medya, İsrail ordusunun bu yaz mevsiminde de yine Kıbrıs'ta tatbikata girişeceğini bildiriyor. Yunan medyası, İsrail komandoları Kıbrıs'a iniyor. Senaryo Türkiye'ye karşı başlıklarıyla tatbikatı duyurmuştu. İsrail ordusu Mart ayı içinde Kıbrıs açıklarında denizaltıların da yer aldığı uluslararası bir tatbikat düzenlemiş, katılan ülkeler arasında Amerika ve Yunanistan dikkat çekmişti. Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da çatışmaların kaderini değiştiren Türk SİHA'larına karşı Yunanistan, Ege Denizi'ndeki İskele Adası'na drone üssü kuruyor. Yunan medyası, İsrail'den kiralanan ilk insansız hava araçlarının Nisan ayında adaya konuşlanacağını duyurdu. Yunan Silahlı Kuvvetleri için yeni bir dönemi başlatacak dronlar için geri sayımın başladığını belirten To Vima gazetesi, Heron insansız hava araçlarının üç yıllığına kiralandığını açıkladı. Yunanistan söz konusu iki drone'la Ege Denizi'ndeki Türk hareketlerini havadan gözetlemeyi deneyecek. To Vima, iki drone'un eklenmesiyle Yunan ordusunun sadece bir seviye değil, insansız hava araçları alanında birkaç seviye birden yükseleceğini savundu. Atina yönetimi, Türk SİHA'larının önüne geçmek için Birleşik Arap Emirlikleri'nden Sky Knight veya İsrail'den Demir Kubbe hava savunma sistemini de almak istiyor. Türkiye'ye meydan okuyan ülkelerin üssü haline gelen Girit Adası'na altı F otuz beş jeti gönderen Suudi Arabistan, birçok tatbikatın ardından Doğu Akdeniz'den ayrıldı. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı Twitter mesajında bir prodüksiyon video yayınladı. Görüntülerde Yunan jetleriyle birlikte havalanan F otuz beşlerin Ege Denizi ve Akdeniz'de uçtuğu görüldü. Yunan Genelkurmay Başkanlığı ise Suudilere bir teşekkür mesajıyla veda etti. Girit'teki Suda üssünde hali hazırda Amerikan uçak gemisi U S S Eisenhower'da demirlemiş durumda. Amerika, Doğu Akdeniz'de göstere göstere Yunanistan'ın yanında saf tuttu. Başbakan Mitsotakis, Suda üssüne demirleyen U S S Eisenhower uçak gemisini Mart ayı içinde ziyaret etti. Başbakan Mitsotakis'in yanında Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos, Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros ve Amerika'nın Yunanistan hayranı Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt vardı. U S S Dwight D. Eisenhower'ın başını çektiği yirmi iki savaş gemisi ve beş bin altı yüz askerden oluşan taarruz gücü, Amerika tarafından Mart ayı başında Yunanistan'a destek için Doğu Akdeniz'e gönderildi.
Yunanistan ve Amerika ordusu Türkiye'ye gözdağı vermek için uçak gemisinin de yer aldığı tatbikatlar yaptı. Ardından U S S Eisenhower Girit Adası'ndaki Suda üssüne demirledi. Washington'a geçen yıl F otuz beş savaş uçakları için resmen başvuran Yunanistan, ayrıca Türkiye korkusuyla bir diğer sıkı fıkı müttefiki Fransa'dan da on sekiz Rafale jeti satın aldı. Türkiye ise Amerika tarafından F otuz beş programından daha önce çıkarılmıştı. Yunanistan, Türkiye korkusuyla geçen yıl yaz mevsiminden bu yana Doğu Akdeniz'i uluslararası bir oyun sahasına çevirdi. Yunan ordusu, Amerika, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Güney Kıbrıs gibi ülkelerle birçok tatbikata girişti. Yunan ordusu Türkiye'ye karşı F otuz beş jetleri istediği Amerika ile iki bin yirmi birin başlamasıyla arka arkaya tatbikatlar yaptı. Girit'ten Selanik'e kadar neredeyse tüm Ege Denizi'ni kapsayan tatbikatlara Yunan ve Amerikan özel kuvvet askerleri katıldı. Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi yılında tırmanan gerilimle birlikte Türkiye karşıtı ülkeler Yunanistan'ın yanında saf tutmaya başladı. Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkelere kısa süre sonra Güney Kıbrıs'a uygulanan otuz yıllık silah ambargosunu kaldırarak Amerika'da katıldı. Washington bununla da kalmadı. Uçak gemisi U S S Dwight D. Eisenhower'ı Girit'e göndererek Yunan donanmasıyla tatbikat yapmasını sağladı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.